Merhaba arkadaşlar, Game Time'da yeni video hoş geldiniz.
Biz buna tavşan eti diyoruz beyler.
Evet, <laughs> gördüğünüz üzere Minecraft'ın
<laughs> Oha, öldü.
Tavşan, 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 bak tavşan.
5. bölümüne hoş geldiniz. 1.8 oynuyoruz. Size yenilik olsun, sürpriz.
Tavşan. Tavşan.
Yavaş lan hayvan. Bayramınız mübarek olsun.
Aynen.
Evet.
Mübarek olsun Müslüman kardeş. Bak.
Şimdi hemen başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle koyalım direkt chest'imizi. Hani belki bir şey olmuş olur. Aa, şurada koyun vardı, kestiniz lan.
Ben kesmedim.
Ben kesem. Ben kesmek istiyorum. Oyun.
Oğlum bir dakika, koyunu kurbanlık olarak keselim.
Tamam işte.
Yalnız keşke slime falan bulsaydık da şey yapsaydık.
Hacım ben taş kesmeyi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Oğlum lütfen ocak yapın.
Allahu Ekber.
Ben şu taş ocak yapın.
Al Ali Eren, sen baltayı al hacım, ben madene gidiyorum.
Yolo.
Hayır, madenden bana taş kazma.
Akşama ciğer var, ciğer kavurma.
Tavşan eti var. Fakirlikten ben kurban diye tavşan, tövbe tövbe.
Aa, yumurtası buldum, tavşan buldum.
Tavşan yumurtası buldum.
Oğlum tavşan, aynen onu ben atmıştım. Tavşan nasıl olduğunu merak etmiştim.
Bitecek.
Sabra kalsın. Onu silseydin ya.
<laughs> Oğlum Game Mode 0'daydım.
Oğlum hiç maden yok lan burada.
Silmeyi üşendim, ben de attım.
Durun hemen şey yapayım. Texture pack'i değiştireyim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Aa,
Texture pack'i değiştirdim. Oha. Texture pack'i değiştirdim.
Koyun eti buldum.
<laughs> Evet. Ali avlanmaya gitti.
bende de Allah'ın bug'ı var.
Çok acıktık.
Avlanmadım ben, kurban kesiyorum.
Bende de Allah'ın bug'ı var.
Zenginlikten bir sürü kurban kesiyorum.
Abi Mahmutcan buradasın işte.
Oha, yandım.
Abi çok bak var.
Ve ben kurban kesiyorum.
Işınlanıyor lan.
Ben inek etiyle kurban kesiyorum. Ay ay. İşte koyun eti anlatıyoruz işte.
Lan.
Mahmut.
Ay senin Mahmut.
Oha, flying hack yapmışım.
<laughs>
Cidden. Ha, Arda altını kazmıştı, sen tepede uçuyordun.
Tabii oğlum. <laughs> Herobrine'e özenmişsin lan.
Sus lan yılan.
Şizofren. Az önce Mahmutcan diyor ki. Ne oluyor lan?
Dur çekil, kavurma yapacağım.
Ne oluyor lan?
Çekil
Oha!
kavurma yapacağım ben.
Ne oluyor lan?
Kavurma yapacağım.
Onu.
Of bir kasmış.
Bu olmayacak reis.
Of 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 haram.
Kanka çimenler parçalanıyor teker teker.
Kıyamet.
Tövbe tövbe. Piksel piksel lavlar.
Allah'ım korusun.
Piksel piksel. Tövbe estağfurullah.
Hayat piksel.
Kavurma. Kavurma style'a. Kavurma. Kavurma.
Oha.
Koyun et.
Aa, Mahmutcan'ın geldi, tamam.
10 tane benim kılım. Aha geldim.
Sus, ben kavurma pişiriyorum. Kavurma yapıyorum ben.
Şu ayrıntıları düşüreyim.
Aha geldi, tamamdır reis.
Sınırsından değil. Boyutlar kapalı.
Kavurma.
Hacım ben yuva yapıyorum size.
Sus, ben kavurma yapıyorum.
Abi suda koyun var, niye öldürmüyorsun?
Onu ben oraya attım. Onu özgürlüğüne saldım. Onu almaya param yetmedi.
<laughs>
İyi aferin.
Bir sürü kurban kestim ama.
Allah'ın bug'ı var.
Niyet ettin mi?
He? Ettim.
Tabii canım.
Ali Eren eter mi?
Ne diyorsun oğlum? <laughs> Tövbe tövbe.
Köy diyorum, çok faydalı.
Hayır. Odun yetmeyecek.
Hadi oğlum ben size yuva yapıyorum, siz bana kal.
Ama sen yap.
Ya ben kavurma yapıyorum.
Ama sen yap.
Abin yuva yapıyor oğlum. Barın. Ya ben niye bir şey çarp çarp duruyorum?
Çünkü bok var.
Orada Tarzan özene koyun.
Oha, manyak bir şey yapmışlar. Hani eskiden diyelim ki şu ateş koymak için bir şey yapıyorsun ya. Şimdi yok, diyelim ki ateş yanması için mesela kömür koydun. İşte kömür bitti. Sonra orada ateş de bitti. Direkt çizgi sıfırlanmıyor, ok sıfırlanmıyor. Yavaş yavaş geri gidiyor. Harika olmuş lan o.
İyi lan. Güzel olmuş.
Ama çok çabuk iniyor, o ayrı bir film.
Olsun abi.
Ama çok güzel olmuş.
Ha, bloğun arasında kaldım.
Lan. Bula bula onu mu yazdın lan?
Ya oğlum bloğun arasında kaldım.
Öh Mahmut, senin internetini. TTNT.
Ben böyle TTNet var ya, ben kafa atarım.
Benimki de TFTNet. Bir de Fibernet düşünün beyler. Ama gene de sıçıyor. Bir şey diyemiyoruz.
Güvenlik.
Abi koyundan et çıkması harika oldu ya.
Tabii oğlum. Artık kurban.
Aman sağ ol.
Aynen.
Tabii oğlum. Noç.
Artık domuz yemek zorunda kalmayacağız.
<laughs> Noç. Dırırırıt. Domuz yemeye son.
Notch artık Notch artık Müslüman olmuş.
Tabii Minecraft Microsoft'a sattılar.
İşte Microsoft'a geçince Müslüman oluyor Notch.
Ne?
Minecraft sattılar oğlum.
Hayır hayır. Ne dedim Mahmutcan?
Microsoft'a satınca.
Microsoft'a geçince tabii Müslüman oldu.
Aynen.
Alakalı. <laughs>
Oğlum kırık hani çatlıyor ya şeyler bir şey kırınca. Koyulaşmış lan.
Gelin beyler, kavurma vereceğim. Kavurma paylaşmak sevaptır. Et paylaşmak kurban.
<laughs> Facebook'ta paylaşayım.
Etin fotoğrafını çekip. <laughs>
<laughs>
Espriyi duyduktan sonra yapabileceğim tek şey buydu.
Yanıma gelin. Barınak yaptım.
Adam bak. <laughs> Ay.
Abi Minecraft bile dayanamadı espriye.
<laughs> Kastı lan.
Espri demeye bir şahitler. Koyun eti. Oha yedim açlık.
Niye bir bloğu iki kere kazmakta zorundayım?
Geğirme.
Ben de. Taş kazmam.
Çünkü bok var.
Abi gelin yuva yaptım ya.
Ya gelin. Ben size koyun eti vereceğim.
Sen benim yanıma gel Eren.
Oğlum iman power bak.
Eren.
Bunlar bak kurban kestim 13 level oldum ben.
Eren. <laughs> 10 levelim.
Ben ne ara 13 level oldum?
Hadi oğlum gelin yanıma ya. Barınak yaptım onca.
Nereye gel? Neredesin sen?
TP'len.
Çok güzelmiş ya.
Ya TP mi?
Aynen.
Oğlum adam gibi bir isim koyun. Benimki çok kısa. Siz de kısa yapın. Oğlum isminize gidin isminizi yapın.
Bak R'ye bas, taba bas.
Zaten şey
R'ye bas, taba bas.
olmuyor öyle.
Oluyor lan. TP boşluk R tab.
Beyler gelin kurban paylaşmaktır. Kaç tane geldi?
2.
Sana da iki. Mahmutcan alsana.
Oh yeah.
Ne bana mı?
Evet gel.
Mal niye buraya koyuyorsun?
Gel.
Ya.
Genişletem.
Haydi yavrum çık çık çık.
Alsana ma. Atar yaptırıyor. Gerizekalı arkadaşlar.
Ya abi yürü git. Hayatımda ilk kez Hexxit oynamışım.
Eksik mi? Ver lan bir tanesini hayvan.
Abi yağmur yağıyor. Oha!
Yavaş.
Suçtun suçlu.
Kapı yapın kapı kapı. Allah'ın fakirleri.
Fakir.
Kapı yok bok hiç.
Bir tanesini bana ver.
Oğlum bir tane şey yapın bari. Crafting table yoksa ben yapacağım.
Arka kuzenlerim susabilir mi?
Sen mi susabilir misin Ece?
Mahmutcan.
Hay yavrum.
Beni kızdırıyorsun.
Bok hiç.
Oha 3 tane kapı çıkıyor.
Evet. Haha, kapı bana geldi.
Hadi şunları bir kır da. Abi eve gel ya.
Gusül almanız için banyo yaptım.
<laughs> Tövbe tövbe.
<laughs> Hayır oğlum oradan gusül alacağınız imansızlar.
Mal her zaman yağmur mu yağıyor?
Gusül... İşte yağmur yağdı. Gusül alın öyle.
Ben aldım.
Şanssızlıktan geberip gideceğiniz.
Hadi ocak yaptım.
Onu.
Ben işi sağlam aldım, direkt dışarı çıktım. Abiniz Noel Baba.
<laughs> Şimdi.
Beyler o şimdi Arda o milyon tam orada dur. O boşluğun tam orada dur. Banyo yapıyormuş gibi yap. İşte orada dur, tamam mı? Duruyor mu boşlukta?
Oh, evet.
Şu an gözlerini kapa. Normalde gözlerini kapa. Gerçek hayat.
Tamam kapadım.
Şimdi açabilirsin.
Sağ ol.
Pislik ya o çocuk.
<laughs>
Hadi oğlum ben madene doğru yol yapacağım.
Oğlum bir şey diyeceğim, ben bu kurbanlıkları size vere vere bende kalmadı.
O şu açık dursaydı bari ya.
Mübarek ya.
Hayır oğlum. Zaten yağması beni bir sinir ediyor.
Arda şunu kaz.
Hadi ben madene yol yap.
Arda şunu kaz.
Oğlum istemiyorum.
Beyler bakın bana bakın. Bana bak Arda.
Güneşe bakan buldoga benziyor.
Hayır dur.
<laughs>
Oha lan üzerimize düşmüyor, kayıyoruz.
Hayır oğlum. Bak bunu da yapmış.
1.8'in güzelliği.
Tabii oğlum.
Siz skin yok diye şikayet edersiniz ama onlar çakılın gitmemesi için yapmışlar çekmiş.
Arkadaşlarını artık trolleyemeyeceğim.
Niye artık ya? Niye troll gamer'asın?
31 kırık taş.
İşte bu yüzden sana delik açtım. İşte bu yüzden gusül diye delik var. Allah'ın hayvan.
Hadi ben gidiyorum hacım.
Ulan sandıkta var. Bende yok. Zekalı.
O zaman yapacak tek bir şey var. Bizde çözüm bol beyler.
Evet.
Abi çok iyi ya. Ali bir bana bak. Ali.
Bir dakika.
Bana bak Ali.
Bir dakika la.
Ay, çok iyi. Anne. Ali bana bak.
Ben fail.
Bana bak. Bak lan. Neyse.
Ne?
Bana bak diyorum bana.
E ne var şimdi?
Screenshot alacağım.
Aa demir buldum.
Lan dur, screenshot alacağım.
Beyler demir buldum.
Ali!
Ne?
Yerin nedir anasını? Ha? Bana bak.
Bana bak bana.
Kime bakıyor?
Bana. Öyle.
Demir buldum oğlum, siz neyin kafasısınız? 5 tane.
Ve onu alarak kas. İşsizim oğlum. Zombi. Gel bebeğim.
Oha, mağara buldum beyler, hemen gelin.
Abi Lahos var.
Evet. Artık sandık gusül alabiliyor.
Bakayım.
Abi gelin şey kazdım yerden.
Ben envanterimde taş kılıç varmış.
Sanırım Ender portalı buldum.
Aha, Ender portalı buldum zaten.
Ya bulursan?
Şizofrensin derim.
Oğlum bir tane mob gelmiş. O hangi mob?
Endermite Guardian.
İşte
Onu game mode'dan bakacağım.
A koy. Onunu.
nerede patladı lan?
Nasıl yetiştin oğlum? Creeper bana yetişti, bir patladı kanka.
Arda neredesin?
Ödüm koptu lan.
Oğlum ben şu Enderman Guardian'ı koyacağım.
Lan.
Bu ne lan, aklım çıktı aniden.
Aynen.
Oh.
Ben korktum lan.
Bu ne lan?
Aynen, o bağırış neydi lan?
Oğlum cidden altıma sıçtım. Aniden çıktı bana. Bir de sıçtım.
Ne bağırdım be. Ay
Karı gibi.
<laughs> Oğlum cidden.
Evet, estağfurullah. Arkadaşlar çok bağırdım. Korktuysanız ben de korktum lan.
Ananı.
Ananın gözü.
Hacı bir çek şunu önümden.
<laughs> Mahmut'un yanına gardiyan
Yapma hacı.
Bakacağım şuna.
koydum.
Küserim hacı. Yapma.
Ona lan.
Bak sümük.
Seslere bak. Seslere bak.
Hacım 9 tane kömür.
Saldırıyor mu lan bunlar? Oha!
Oha, elektrik fırlatıyor.
Oha! O neydi lan? Oha!
Lan bir şey emiyor bu benden.
Oha!
Oha, canım emiyor. Lan yürü
Oha!
Oha lan.
git.
<laughs>
Lan yürü git, benden canım emiyor.
Kaç kaç! Kaç ben kaçıyorum. Oha!
Oha aşağıya bak. Bu Ender Guard. Aa demirler kaldı la. Sıçtık.
İşin kolayı var.
Abi bende 5 tane demir var. Şurada bir şey var hacım ya.
Za. Oğlum barışçılda mı oynayacağız?
Hayır. Gelip kovalıyor.
Oha bak var o zaman lan böyle. Aslında bakalım.
Oğlum.
Bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Hiç Minecraft oynayasım yok.
Abi madenin devamı da var.
Boş. Lan. Ne? Sen kimsin? Oh. Oha fena Onuru!
<laughs>
Oha! Ali yapma.
Öleceksin la.
Itemların gitmesini kapı Arda.
Hacım adam gibi survival yapalım. Hadi. Açayım. Ben burayı terk edeyim.
Oha kar yağıyor. Oha! Acayip bir bak var. Map'in sol tarafında.
Full demir buldum zaten.
Oğlum bu ne biçim oyun lan? Havada kar var, aşağıya doğru yağmur oluyor ya.
Bana karışık yağmur.
Karla karışık yağmur. Karla... Oha lan, bulutlar siyah oluyor yağmur yağdığı zaman.
Ne sandın oğlum?
Korkacak lan kar tanesi kadar beyaz.
Ne sandın oğlum diyor. <gasps>
Abi 22 tane demirim var.
Hadi videoyu burada bitirelim.
Evet arkadaşlar, bugün kısa oldu.
23 oldu.
Çünkü zaman çok kısıtlı.
Arda, Ali Eren tahta aldın mı hacım yani?
Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.